Baba, arabayı versene bakkala gideceğim.
Mahallenin sonundaki bakkala mı kızım?
He.
Helikopterle git babam. Helikopterle git, daha taze ekmek yiyelim he. Faik Bakkal'ın pistine de park edersin helikopteri.
Ya baba benzinin bitmesinden bu kadar korkma ya.
Babacığım benzinin bitmesinden korkmuyorum ben. Ben benzinin pahalanmasından korkuyorum.
Tamam ben dedemden alırım arabayı.
Dedem bugün hastaneye gidecek. Hiç karışma sakın. Dün biraz tansiyonu çıkmış nişanda.
İyi mi şimdi?
İyi iyi, bugün dinlenecek şimdi. Hadi biz de çıkıyoruz babanla.
Ne güzel ya. Bana arabayı verme, manitamla fırfır gez. Güzel.
Sen anana manita mı diyorsun? Kızım ben demiyorum 30 senedir manita ya.
Desen çok hoşuma gitti.
Yürü manit gidelim.
Ah, ay çok hoşuma gitti.
Yürü manit.
O ne ya?
Dede, gel gel. Ne oldu, iyi misin?
İyiyim kızım, bir şeyim yok ya.
Annem tansiyon falan dedi.
Ya yok. Babam benim arabamı alacaktı. Kendi benzini bitmesin diye de öyle yalan sıktım benimkini şey yapmasın.
Ha, iyisin yani.
İyiyim, bir şeyim yok ya.
Arabayı...
Tamam al benimkini git sen hadi.
Tamam sen de gel ya. Sen de gel. Biz beraber gezeriz seninle ha. Hadi.
Yok ben gelmez, sıkılıyorum. Ben gelmeyeyim ya.
Tamam seni kahveye bırakayım.
Keyfim yok. Kızım onlar da benim canımı sıkıyorlar ya. Hepsi boomer ya. Gitme sen az daha kalsana sen. Bugün de kal burada.
Tamam kalayım.
Ben sana hediyeni vereceğim.
Ne hediyesi?
Bak.
Ne bu dede ya? Milletin dedesi iki dönüm arazi bırakır. Kumbara mı bıraktın ya?
<laughs> Zevzekleşme kız. Güzel şaka ama güzel.
Ne var bunda? Sağ ol. Ne var bunda?
Burada sana mirasım var.
Mirasın.
Hı hı. Yağmur. Benim biricik torunum. Canım benim. Çok iyidir. Annesi ona ilk hamile olduğu dönem geldi aklıma da. O 9 ay bir türlü geçmedi ya. O 9 ay, 9 yıl gibi geldi bana ya. Hani imkanım olsa ben doğuracağım yani.
Aşkım, canım İzmir kayısısı çekti.
Hayatım Malatya'nın kayısısı meşhur ama...
Tamam, İzmir'de Malatya kayısısı yok mu aşkım? Hem gitmişken kıyıdan bir denize de gireriz.
Hayatım senin canın Malatya kayısı değil, İzmir kıyısı çekmiş. Öyle söyle gidelim.
Sen tamam gitsek ne olacak?
Tam gideriz hafta sonu, Allah Allah.
Şişt, torunum nerede?
Ay ne oluyor baba?
Torunum nerede?
Burada, burada,
Nerede?
Burada nerede olacak burada?
burada.
Kızım hala doğurmadın mı ya? Allah Allah! Şafak kaç?
9 ay oldu babacığım.
9 ay.
Evet.
9 ay olmaz ya.
Ya baba daha var, 10 gün var, 9 ay 10 gün işte.
10 gün mü?
Tabii.
10 gün çok kızım. Bak sen 7 aylıkken doğmuşsun ya.
Ay ne sevinmişsinizdir baba, erken geldi.
Çok, <laughs> evet çok, evet. Sen erken geldiğin zaman biz Tefeciden borç aldık. Bizim hesaplar karıştı.
Aa.
Evet, amcanı vurdular senin yüzünden.
Aa!
Rauf amca ondan da öyle yürüyor.
Aa!
Ha, yürüyor ya böyle.
Aa!
Kız neye şaşırıyor? Rauf amca topal topal yürüyor.
Geliyor.
Rauf amca gelemez, öldü.
Aha!
Geliyor.
Yok lan, çocuk geliyor.
Çocuk geliyor.
Ha, çocuk geliyor.
Canım torunum beni dinledi.
Çocuk hadi, hadi. Ne oldu?
Dur, dur. Kızım son olarak şu fotoğrafa bak.
Bu ne?
Bu benim gençlik fotoğrafım, bana benzemez, buna benzemez.
Ya baba!
Ya baba şimdi bu mu? Yürü, yürü.
Arabada bir şeyler.
Arabada, arabada her şey. Arabada, arabada, arabada.
Ay çok kötü.
Baba senin arabayı mı alsak?
Çabuk. Çabuk.
Tamam lan, tamam.
<laughs> Tamam, hadi, hadi.
Canım torunum, canım torunum geldi. O kadar mutluyum ki bu hayattaki en güzel şey sanki dede olmak. Bizim zamanımızda öyle çocuk öyle sevilmezdi. Böyle ayıp derlerdi. Ama şimdi dedeyim, kimse tutamaz beni.
Nur topu gibi bir kızınız oldu.
Nur topu. Sanki o nur topu benim gözümün nuru oldu ya. Geldiler. Şimdi torun nerede?
Baba, onu evde bıraktık.
Torunum nerede? O zaman siz de gitseydiniz.
Baba şaka yaptım, açar mısın?
Şaka mı?
Gel kızım, gel.
Kız dedesinin bir tanesi gelmiş ya. Pamuğum benim, benim güzel pamuğum. Ay dedesinin bir tanesi de, ay gülüm de, canım benim. Kız sen buralara yürüyerek mi geldin? Sen yürümeyi mi öğrendin ya?
6 yaşındayım dede, tabii ki yürüyeceğim.
Ha güzel. Aferin benim kızım. Bana bakın lan. Bu çocuk yürümeyi öğrendi diye sakın sokağa salmayın ha.
Ya.
Babacığım sen beni 8 yaşında sanayiye gönderiyordun.
Kızım iyi yaptım işte. Sen 8 yaşındayken tekerleği değiştirmeyi öğrendin yani.
Evet, o yüzden okulda adım Bijon Özlem'e çıkmıştı.
İyi işte, ileri görüşlülük.
Baba annem yok mu ya?
Ya annenizle... Neyse. Annenizle kavga ettik.
Aa.
Evet, bana uzak, Allah'a yakın ol dedim, Umre'ye gönderdim. Evet, evet. Hem sevap kazanıyorum, hem bir ay kafam rahat.
Ama keşke bir haber verseydin.
İşte veriyorum, şu an haber veriyorum.
Ne?
Kız! Kız sen ne öğrendin dedene söyle bakayım.
Masal öğrendim.
Masal öğrenmiş bak.
Evet.
Hadi bana masal anlat.
Bir tane prenses var. O cadıdan elma alıyor, yiyor.
Niye zevzek babası almamış mı?
Konu bana nasıl girdi ya?
Babası almamış herhalde, cadıdan alıyor.
Tamam dedesi alır, cadı da almasın. Dedesi alır ona elma.
Ya dede cadıdan alıyor, sonra elmayı ısırıyor, uyuyor. Ondan sonra bir tane yakışıklı prens geliyor, onu öpüyor ve uyandı.
Hayır öyle bir şey yok. Yanlış anlatmışlar sana hikayeyi, ben sana anlatayım. Şimdi o elmayı alıyor, yiyor ya, onun kan şekeri yükseliyor. Sonra böyle biraz uykuya dalarken içi geçiyor. Uykuya dalarken Irz düşmanı prens geliyor. Tam öpecekken kızın dedesi beliriyor böyle. Çığırma ağzını yüzünü kırıyor prensin. Sonra prensesin elini tutuyor dedesi. Beraber pazara gidiyorlar elma almaya. The end.
Ya baba bu hikaye böyle mi Allah aşkına ya? Kızın aklını karıştırma yalan yanlış şeylerle.
Lan ne yalan yanlış, benim yalanla işim olmaz.
Seni.
Evet.
Ne oldu geçen gün dükkanı taşıyordum, yardım edeceğim dedin, söz verdin, gelmedin.
Oğlum benim bacaklarım çok ağrıyor ya. Yaşlılıktan dolayı yürürken kaburgalarım gıcır gıcır ses çıkartıyor. Benim vidalarım gevşemiş yani.
Dede elim sen de oynayalım mı?
Elim sende. Elim sende.
Dede dur çok hızlısın. Dede.
Vidaları gevşeyene bak. Vızır vızır geziyor.
Özlemiş torununu.
Ya özlemiş. Bak ben senin babanın şu hallerini gördükçe otobüste yaşlılara yer verdiğim için utanıyorum. Bak yemin ederim ya.
Kızım dur, dedeni yorma, otur şuraya.
Pause. Devam. Ben kazandım. Çocuğun oynayası geliyor. Çocuk oynamaya aç. Neden? Çünkü babası oynamamış ki çocukla hiç.
Hikaye nasıl bana geldi diyeceğim, benden çıkmıyor ki. Saplandı bana böyle, hikaye duruyor benim burada. Allah'tan ben hazırlıklı geldim. Babacığım geçen hani seninle bir çizgi film izlemiştik de orada dedesi hani bisiklet alıyordu. Deden sana alacak mı bisiklet?
Cedric.
Sor bakayım ya.
Evet dede, biz geçen gün babamla bir çizgi film izledik dede. Sonra orada Cedric'in dedesi Cedric'e bisiklet aldı. Sen de bana alır mısın?
Kızım Sedri'nin dedesi alır. Sedri'nin dedesi yurt dışından emekli. Bak Pepe'nin dedesine, adamın fakirlikten sesi çıkmıyor. Pepe diyor.
Almayacak mısın?
Yani alamayacağım diyeyim ya.
Heh, ben alırım, ben alırım babacığım.
Canım kızım, bir tanem.
Efendim dede. Canım.
Sen şu kapıyı aç bakayım, biraz hava alsın. Biraz çok havası oldu ya.
Dede bu ne?
Ne o, bisiklet mi?
Dede burada çiçeklileri bile de var.
Adam hep bir adım önde ya.
Ben sana şimdi sürmeyi öğreteceğim.
Aman baba dikkat et.
Dikkat et.
Ya yandırdın o bisikleti.
Önemli olan dengede durmak, tamam mı?
DG diyorsun, tamam.
Ha, aman hadi bir apartman şeyinde sür bakayım gel.
Fosu
Şöyle şuradan.
Aman de, baba tut bak.
vereceğim. Fosu vereceğim.
Dikkat et. Yavaş.
Yavaş yavaş yavaş. Baba tut, baba tut. Aferin, aferin.
Tamam, şuradan dön. Dön sağa dön.
Yavaş.
Aferin.
Sağa dön. Ulan ne güzel sürüyor be.
Durmayı öğretmedik ki kıza ya.
Ya babacığım ya.
Bilmiyor ki durmayı.
Ay Allah.
Kızım.
Öğretmeyi unuttum. Kızım dur dur.
Başlıyor şimdi mutfakta.